İnşaat sektörünün gerilemesinde evet Rum tarafının tutuklamalarının etkisi oldu. Ama bizim çıkardığımız yasanın da büyük etkisi oldu. Yani e, veya taşınmaz mal komisyonunu şimdi Haziran'da e, Avrupa Komisyonu tekrardan gündemine alıyor. E, buradaki taşınmaz mal komisyonunun akıbetini. Haziran geldi. Ne kaldı? Üç ay kaldı.
Üç ay kaldı.
Üç ay. Peki biz ne yaptık bu bir sene içerisinde? Bir sene önce gidip de görüştüğümüzde e, ucundan kurtardık. Yani düşünün ki e, Türkiye'nin ihtiyaç duyduğu orada şeyin dosyanın kapanmasıyla ilgili zannedersem yirmi iki idi tam yanılmıyorsam. yirmi iki yirmi üç öyle bir şey, yirmi iki idi sanırım ama e, Türkiye on sekize on dokuza kadar çıktı. Yani dosyayı kapatma aşamasına geldiydi. Şimdi geriledik. sekiz tane evetimiz var. sekiz. E bu daha da aşağılara düşerse o zaman Rum'un tabii yani bu kazanımın e, yitirilmemesi için yapmamız gerekenleri biz yapmadık.
Panik olacaklar.
Yıllarca yapmadık. Hala daha da yapmıyoruz. Hala daha yapmıyoruz. Yani sallanıyoruz. Onun dışında lobi çalışmalarımız çok zayıftır bizim.